Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ayarında ve kıvamında çok lezzetli bir kadın budu köftemiz var. Hemen tarifimize geçiyorum. Öncelikle kullanacağımız pirincimizi yıkamamız gerekiyor. Ben çay bardağından, hani o biraz daha büyük olan çay bardaklarıyla bir çay bardağı pirincimizi süzgecimizin içerisine aldım. Akan suyun altında güzelce yıkadıktan sonra ve tenceremin içerisine boşaltıyorum. Sonra aynı bardakla bir buçuk su bardağı su koyuyorum. Pilav ayarında bu şekilde pirincimizi pişirelim ve üzerine de bir çay kaşığı tuz atalım. Sonra piştikten sonra hafif de, e, dinlenmeye bırakırsak aynı pilav olarak düşünün onu. Sonra bir tane kuru soğanımız var. Onu yemeklik ama çok ince ince doğramamız gerekiyor. Kuru soğanımızı güzelce doğrayalım. Ben burada yedi yüz elli gram da et kullandım. İsterseniz siz daha da azaltabilirsiniz. Hani çocuklarda varsa, e, pirincini biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Gerçekten hiç etini de aratmıyor. Çok lezzetli bir köfte tarifi ve bereketli bir köfte tarifi. Gördüğünüz gibi etimin yarısını tavamın içerisine alıyorum. Ocağımın üzerine koyduktan sonra etimiz suyunu tamamen çekene, çekene kadar güzelce kavuralım. Bol güzel soğanlı, baharatlı, pirinci yerinde, kızarması yerinde ve ben iki çeşit bir kızartma yapacağım. Hem unla hem de galeta unuyla. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz, etimiz suyunu çektikten sonra ince kıydığımız kuru soğanımızı hemen etimizin üzerine koyuyoruz. Ve, e, soğanımız hafif sararıncaya kadar pişirdikten sonra üzerine baharatlar. Bunlar tabi damak tadınıza kalmış. Neyimiz var? Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ve kimyonumuz var. Onları da içerisine ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Şöyle bir iki tur daha karıştırdıktan sonra kavurma işimiz bu arada bitti. Hemen ocağımın altını e, kapatıyorum ve geniş bir kabın içerisine alıyorum ki soğusun diye. Ve bu arada da bir özel püf noktası, hem pirincimizin hem de etimizin gayet güzel soğuması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kıymamızı şöyle geniş bir kabın içerisine aldım. Kaşıkla da dağıttıktan sonra tamamen soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra bu arada pirincimizi de hemen üzerine ekliyorum. Onunla beraber ikisi bir soğusun <clears throat> diye.
Hem etimiz hem de pirincimiz geniş bir kapta tamamen soğana kadar, hatta oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında da şöyle bir on beş dakika bekletebilirsiniz. Soğuması hem elinizde toparlarken çok işimize yarayacağı için, e, soğuk olması bizim için çok önemli. Sonra ben dört tane yumurtamız vardı. dört tane yumurtamızın içerisine yarım çay kaşığı tuz attıktan sonra çatalla çok güzel çırpıyoruz. Ve akıcı, o kalın olmaması için de ne yaptık? Bir yemek kaşığı su koyduk ve tekrar çırptık. Sonra pirincimizin üzerine ve etimizin üzerine yarım kalan kıymamızı, bir tane yumurtamızı ve tuzumuzu da ilave ettikten sonra göz kararı tabii ki tuz, tuzumuz da gene sizin damak tadınıza kalmış. Güzelce yoğuruyoruz. Bütün malzemelerimiz tamamen birbirine girdikten sonra ne yapıyoruz? Bunu buzdolabında bir yarım saat dinlendirelim. Biraz önce anlatıyordum. Gördüğünüz gibi akıcı. Hemen üzerine bir yemek kaşığı su ilave ediyorum ki köftelerimi batırırken çok koyu kalın yumurta gelmesin diye. Sadece üzerini kaplasın diye bu şekilde yaparsanız hem yumurtanız bereketli olacak hem de çok fazla kalın olmayacak. Sonra yumurta büyüklüğünde parçalar alıyorum. Kadın budunun bir özelliği şekli. Yani diğer köfteler gibi uzun değil, pardon yuvarlak değil de hani uzun olması, oval olması. Gördüğünüz gibi yumurta büyüklüğünde alıp önce şöyle e, yuvarlayıp sonra hafif elimizin ayasıyla bastırdığımız zaman tabii ki gördüğünüz gibi şeklini alıyor ve yaptığımız köfteleri öncelikle bir servis tabağına veya geniş bir tepsinin içerisine alıp bu şekilde bir hazırlayalım. Yanına istediğiniz malzemeyle servis yapabilirsiniz. Kuru soğan, limon, maydanoz, efendime söyleyeyim patates kızartması. Gerçekten sade marul ve limon bile yetiyor. Gerçekten o kadar güzel ve lezzetli bir köfte tarifi. Bütün köftelerimizi gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorum ve bir tabağımızın geniş yayvan bir tabağın içerisine aldıktan sonra ilk önce unundan yaptım. Tamamen her tarafına unu bulayalım. Hatta hafif hafif de elimizle bastıralım. Eğer aralarında unlanmayan yer kalırsa oralardan etimiz tabii ki içinde kalan pirinçlerimiz hem kuruyacak hem de çirkin bir görüntü olacak. Unumuza batırırken her tarafının ve tamamen una bulanmasına dikkat edelim. Yine gördüğünüz gibi önceden hazırladığımız kadınbudu köftelerimizi tekrardan hepsini teker teker una buluyoruz ve kenara alıyoruz. Bu arada da tavamızın, ocağımızın üzerine aldık. Sıvı yağımızı koyduk.
Hemen elimdeki yumurtayı tavanın üzerinde yapıyorum. Ben çok da bulaşmasın, dağılmasın etrafa diye. Yumurta akına, pardon yumurtaya batırıp sonra tavamızın içerisine, kızgın yağımızın içerisine atıyoruz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü çok da çabuk yanabilen. O yüzden ocağımızın altına da dikkat etmemizde fayda var. Çok da fazla harlı yanmasın. Gördüğünüz gibi kadınbudu köftelerimizi artık tavamıza aldık ve pişmeye bıraktık. Ben diğer galeta unluyu da size göstermek istiyorum nasıl olduğunu. O daha güzel duruyor galeta unundan yaparsanız. Ama evinizde galeta ununuz yoktur. Hemen una da batırabiliyoruz. Evet, galeta unumuzu gördünüz. Onu kızarttık ve kızaranları havlu kağıt üzerine alıyorum. Sonra galeta ununa, sonra yumurtaya batırıyorum. Ama yine e, nasıl yapıyoruz? Önce biriktiriyoruz. Galeta ununa batırdıktan sonra geniş bir servis tabağının içerisine bu şekilde biriktirelim ve galeta ununu da yine her tarafına gelmesine dikkat edelim değerli takipçilerim. Hemen köfte patates bir yanına bir ufak bir şey, gerçekten hazır bir yemek. Yine yumurta kabımızı aldık. İçerisine batırıyoruz ve tavamıza kızgın yağımızın içerisine bu şekilde atıyoruz. E, galeta unuyla yaparsanız daha kadınbudu köfteleriniz daha güzel duracak. Daha pürüzsüz ve daha hafif olacak. E, hangisini isterseniz onun da tabii kendine göre ayrı bir lezzeti, bir tadı var. Gördüğünüz gibi hemen üzerleri şöyle pembeleşmeye ve altın gibi bir renk almaya başladığımı ne yapıyoruz? Havlu kağıdımızın üzerine çıkarıyoruz ve servis tabağımızın içerisine bu şekilde alıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi kadınbudu köftemizi yaptık. O kenarlarındaki e, sarkan e, hamur parçacıklarını da bir kağıt havluyla temizledikten sonra artık servise hazır. Limon maydanozla veya kuru soğanla, sumakla veya hepsiyle beraber servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten tam kıvamında, ayarında ve rengiyle de muhteşem bir karnı kadınbudu köfte tarifimizin sonuna geldik. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de bana destek vermek isterseniz, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğeni butonuna basıp bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yorumlara da fikirlerinizi yazarsanız veya deneyip de sonucunu yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek için hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.